E, araçlarla birlikte e, gezen insanlar, e, müzik sesi.
Valla karantinaya e, çalıştığımız için e, Ülkü Kuru Yemiş'te çalışıyorum bu arada ben. Sabah e, on, akşam on yediye kadar çalıştık biz Arefe günü. Arefe günü on yediden sonra e, evimize gittik. Karantina e, sürecine başlattık. Yani e, çok fazla sokağa çıkmadık, çıktık. Niye çıktık? Ekmek almak için çıktık. Temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için bir ya da iki defa çıktık. E, ihtiyaçlarımızı gördük, tekrar eve döndük. E, daha sonra da e, şu dakikalar itibariyle de karantina sürecini tamamladık. Şimdi aslında hiç böyle bir şey başımıza gelmediği için, işte bu salgın nedeniyle hiç e, daha önce bir salgın yaşamadığımız için e, çok enteresan duygular yaşadık. Hiç yaşamadığımız şeyleri yaşadık. Evde çok fazla kaldık. O yüzden de hiç alışık olmadığımız bir durum içerisinde bulunca kendimizi tabii ki ister istemez e, afalladık biraz ama şu an itibariyle mutluyuz. Temiz hava, özellikle ilkbaharın bize verdiği güzel kokularla birlikte caddeye çıktık. E, biraz hava alıp evimize tekrar döneceğiz. Yarın da zaten e, işbaşı var. Maskelerimizi takacağız, eldivenlerimizi takacağız, işimize bakacağız. Valla e, sosyal mesafeye uyarak, maskelerimizi takarak, işte Sağlık Bakanlığımız olsun, e, hükümet yetkililerinin olsun, devlet büyüklerinin e, olsun, söylediği e, genel kurallara uyarak e, bu koronavirüs tehdidinden korunarak bunu da başımızdan atmayı e, istiyoruz açıkçası.
Ee, öncelikle tüm Aksaray halkının e, geçmiş Ramazan bayramını kutluyorum. E, dört gün boyunca evlerdeydik. E, yasaklara, tedbirlere uyduk. Tabii ki bu tedbirler e, bizim için alınıyor. E, devletimiz e, halkını düşündüğü için bu tedbirleri alıyor. Tabii dört gün boyunca evde de sıkıldık. E, biraz dedik e, kafa dağıtalım, hava alalım. Tabii meydana indik, meydana indik ama tedbirleri de elden bırakmadık. E, maskemizi takıyoruz. Yolda gelirken de zaten dezenfektan ilacımı sürdüm. E, sosyal mesafeye de uyuyoruz. E, arkadaşlarımla yakın temasa geçmiyorum. E, tabii dört gün boyunca nasıl geçti derseniz, e, tabii kitap okuyarak geçti. E, ödevlerim vardı, onları yaptım. E, bayramlaşmaları e, teknolojinin verdiği imkanlar doğrultusunda yaptık. Bu bayram biraz daha değişik oldu. E, nasıl oldu derseniz uzaktan bağlantıyla büyüklerimizin e, bayramını kutladık. E, değişik bir bayram oldu bizim için, ileride hatırlanacak. E, artık güzel bir anı diyelim. Tabii ki bir dahaki bayramlarda inşallah e, bu virüsü e, yenmiş oluruz. E, hep beraber camilerde, meydanlarda coşkulu bir şekilde bu bayramı kutlarız.
Valla dört gün boyunca evimizde kaldık. İşte kendi aldığımız yiyecek ve gıdamızla dört günümüzü geçirdik. Saat on iki önce de çıktık, şöyle bir nefes alalım dedik. Oturuyoruz arkadaşlar. Ya bir yandan iyi oldu. Bir yandan yani olması gereken buydu. İşte devletimizin fakire fukaraya sahip çıkmasını istiyoruz. Yani ihtiyacı olan kişilere versin. İhtiyacı olmayan kişilere de gidiyor. Mesela devlete başvuruyor bu bir milyar konusunda. Bazı insanların geliri olduğu halde utanmadan gidip o paraya başvuruyorlar ya, yazıklar olsun o insanlara da. Bırakın ihtiyacı olan sahipler alsın o paraları. Yani gereği buydu, yapılması gereken buydu. Bu, bunu önceden alsa daha iyi olurdu bu kararları aslında, sokağa çıkma yasaklarını. Yine benim için biraz güzel geçti, biraz sıkıntılı geçti. Ben otelde kalıyordum. Yemek konusunda biraz sıkıntı çektik. Başka da bir şey olmadı. Son olarak da devletimizden fakire fukaraya sahip çıkmasını istiyoruz. Yani herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Motorlara bak,
Dört gün boyunca yattık abi.
Nasıl geçti bu bayram?
Ölü abi.
Ee, bu pandemi bize şunu gösterdi değil mi? Bu hastalık. Böyle aslında bizim için ne kadar e, sıradan olan şeyler çok önemliymiş. Mesela
Aile bağını, komşuluk ilişkileri e, her zaman görsek de gidip gelsek de akrabalarımızın önemini anlıyoruz.
Karantina hani sokağa çıkma yasağı olmasaydı daha iyi geçecekti. Belki bu sokağa çıkma yasağı bizi çok şeylerden korudu. Tabii öncelikle koronavirüsü denilen hastalıktan. Hani biz de şu an hani bu gece saat on iki sokağa çıkma yasağı bitti. Şu an biz hani dışarıdayız, hani geziyoruz ve bir de bütün Türk halkı, bir de Kürt halkı, bir de bütün e, halkların bayramı canı gönülden kutluyorum. Öncelikle Diyarbakır olmak üzere, çünkü ben de Diyarbakırlıyım, ben de Kürdüm. E, Diyarbakır halkımın bayramını şeyini kutluyorum, bayramını kutluyorum canı gönülden. İnşallah bu bayramı kardeşliğe, barışa. Gördüğünüz gibi biz Aksaray'dayız. E, Şu an dışarıdayız, hani sokağa çıkma yasağı da bitmiş henüz. E, Fakat millet yavaş yavaş e, gezmeye çalışıyor. İnşallah bu millet hep böyle huzurlu olsun. İnşallah böyle hep huzurlu olur yani. Demek istedim hani budur. Hani yanlış bir şey eğer istemeyerek yanlış bir şey ağzımdan çıkmış veya çıkmamış olabilir. Fakat bütün herkesten de Öncelikle özür diliyorum ben. Bir de kendimi tanıtayım. Şehmuz Boran, bin dokuz yüz doksan yedi doğumluyum. Diyarbakırlıyım. Ee, yaşım yirmi üçtür. Yani batı tarafları çok güzeldir ama doğu kadar güzel değil. Çünkü doğuda her güzel imkanlar orada vardır ama batıda da vardır hani. Ee, Cumhurbaşkanımızdan bir infaz değişikliği istiyoruz. Ee, ben de daha yeni cezaevinden çıkmışım. Ee, cezaevinde binlerce hükümlü ve tutuklu bulunuyor. Ee, hükümlüler bir de tutuklular çoğusu orada psikolojikmen, e, psikolojik e, sorunlar yaşanmaktadır ve aileleri bir ümitle onları beklemektedir. E, fakat ben de daha yeni e, çıkmışım cezaevinden. O dört e, duvarı nasıl bir, bir yer olduğunu biliyorum. Cumhurbaşkanımız sana sesleniyorum. E, ufak bir infaz değişikliği olmasını talep ediyoruz. E, saygılar, sevgilerle.